Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Erol Yıldırım, karşımda sizler ve Ahmet Can Altıntaş. Arkadaşlar bu haftada beğendiğim kombinleri sizlere göstermeye çalışacağım. Hep beraber bakalım nasıl kombinler seçmişim. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi gördünüz. Kombinime başlamak gerekirse arkadaşlar, Trendyol'dan aldığım dar paça slim fit bir pantolonla başlamak istiyorum. Günlük yaşantıda rahat edebileceğiniz bir pantolon olduğunu düşünüyorum. Ön kısmına bakacak olursak hafif eskitilmiş beyaz detayları mevcut olup arka kısmına geçecek olursak arkadaşlar, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi geniş cep modelli pantolonları tercih ediyorum. Bu kombinimde de geniş cep modelli pantolon tercih ettim arkadaşlar. Bu pantolonumun üstüne maviden aldığım viskon kumaşlı bir gömlek tercih ettim arkadaşlar. Genel olarak bakacak olursak ön kısmında hafif eskitilmiş bir modeldir arkadaşlar. Ön kısmında aynı zamanda iki tane cep detayı bulunup düğme kısmı çıt çıt düğmeli olup arkadaşlar gayet şık bir model olduğunu düşünüyorum. Bu kombinimin altına kahverengi bir ayakkabı tercih ettim. Aynı zamanda beyaz renkli ayakkabı da tercih edebilirsiniz. Hep beraber nasıl durduğuna bakabiliriz. Evet arkadaşlar, üstümde nasıl göründüğünü gördük. Bir diğer kombinime geçecek olursak arkadaşlar, Koton'dan aldığım gömleği sizlere göstermek istiyorum. Ön kısmına bakacak olursak gömleğin cep detayı var arkadaşlar. Arka kısmına bakacak olursak gayet sade bir görünüme sahip. İki renk uyumunun gayet güzel olabileceğini düşündüğüm için bu gömleği tercih ettim. Bu kombinim için de beyaz ayakkabıyı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, kombinimi gördünüz. Bir diğer kombinime geçecek olursak gayet basit olup bu gömleğimin içine basic bir beyaz tişört giyiyorum ve nasıl olduğuna hep beraber bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu iki kombinimizi de gördükten sonra bir diğer kombinime geçmek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda son kombinim olan polo yaka beyaz tişörtümü sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Mavi ile beyazın buluşmasını göstermek istiyorum sizlere. Bu kombinimin altına da beyaz renkli bir ayakkabı tercih ettim. Hep beraber nasıl durduğuna bakalım. Evet arkadaşlar, sizlere 4 farklı kombin göstermeye çalıştım. Kombinlerim bu kadardı. Bu hafta neler giymişim hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftalık da videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.